12 Mart 1921 tarihi aslında hürriyetine bağımlı bir halkın hürriyetini temsil etmekle görevli meclisinin işte biz buna ihtiyaç duyuyorduk ki biliriz, bizden sonrakiler de illaki ihtiyaç duyacaklar deme biçimidir benim bakışımdan. Nice istiklal şiirlerimiz oldu, zira buna ihtirasla ihtiyaç duyduk. Mamafih sadece bir tane İstiklal Marşımız oldu. Yıllar yıllar sonra okunduğunda aynı tesirle gönlümüzü sarsacak tek bir şiirimiz mevcut ki tahayyül edebilecek yarınki bizler. Yurdun dört köşesi zapt edilmiş. Evler yıkılıyor teker teker. Ocaklar sönüyor. Ne acı geliyor dinlemek anaların canhıraş feryatlarını. Lakin bir ordu yaklaşıyor ileriden. Komutanın elinde silah görmeyi bekliyorsunuz. Yok. Yalnızca bir kağıt parçasını sımsıkı tutuyor elinde. Arkasındaki neferlerin avuçları toprak dolu. Komutan kağıt parçasını kaldırıp gururlu bir ifadeyle okumaya başlıyor. Korkma. Ben anlıyorum ki istiklal bizim en büyük silahımızsa İstiklal Marşı en tesirli mermimizdir. Yurdumuz Türk'ün şanlı mevcudiyetine adanmış bir kitapsa ilk sayfası İstiklal Marşımızdır.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Çalma, kurban olayım çehreni.
Ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sabah olmaz dökülen kanlarımız sonra helal, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşarım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, kendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm yükser vaktim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanım var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdunu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkı. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar şehadetlerin yeni temeli, ebedi yurdumun üstünde beni işlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım, her cerihandan ilahi boşanır kanlı yaşım. Fışkırır ruhu yüce bir yerden arşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Bana sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.